Partisi Sözcüsü ve İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil ile konuşacağız. Kendisi Skype hattımızda. Hoş geldiniz Sayın Kadıgil.
Hoş bulduk, teşekkürler. İyi yayınlar.
Şimdi zaten İstanbul Sözleşmesi'nin çıkılması kararından itibaren gelişen süreçte birden fazla tepki oldu, davalar açıldı, yine duruşmalar görüldü. Ancak ne yazık ki Danıştay tarafından uygun bulundu. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Kadıgil?
Merve Hanım, öncelikle galiba şunu söylemem gerekiyor. En çok beni bu süreçte sinirlendiren şeylerden biri şu cümle oluyor. Danıştay Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasını hukuka uygun buldu. Bu böyle ilerleyen zamanlarda sanıyorum tüm kadınlar olarak çerçeveletip duvarımıza dalga geçmek için asacağımız bir cümle olacak. Çünkü birbirinden anlamsız üç kalıbın arka arkaya gelmesinden oluşan bir cümle. Birincisi herhalde şuradan almak gerekir. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkması deyimini söylediğiniz zaman içine siz de giriyorsunuz, ben de giriyorum. Hayır, bu Türkiye'ye ait bir karar değildir. Bu AKP Genel Başkanı bir tek erkeğe ait bir karardır. Zaten içinde yaşadığımız bu karanlık saray rejimiyle mücadele etmemiz, neden etmemiz gerektiğinde en somut göstergelerinden biri. Yani bu Türkiye'nin, hele hele Türkiye'deki kadınların falan kararı değil. AKP'yi ve haliyle Türkiye'yi yarattığı sistemde tek başına yönetebileceğini sanan bir erkeğin kararı. İkincisi, Danıştay bunu hukuka uygun bulmuşmuş. Şimdi ortada bir Danıştay olsa, bir idare mahkemesi olsa, hakikaten hukuku kendine ve vicdanını rehber edinmiş insanlardan bahsediyor olsak, ben de bir avukatım malumunuz, hukukçu kimliğiyle bunun neden hukuksuz olduğunu size uzun uzun anlatabilirim. Ama siz de gündemi benden daha yakın takip eden biri olarak biliyorsunuz ki inanın artık bunlar da bizim için bir saçmalık. Yani Danıştay'ın bulduğu şey hukuka falan uygun değil. Danıştay sadece şunu dedi: ben Recep Tayyip Erdoğan ne derse onu yaparım. Benim kıblem Recep Tayyip Erdoğan'dır, benim kıblem saray rejimidir. Bu kanunların bizim için herhangi bir ehemmiyeti yoktur. O yüzden diyorum yani Danıştay Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi kararını hukuka uygun buldu cümlesi avukat bir kadın olarak benim suratımda ancak ve ancak bir gülümseme yaratıyor. Ama sanmayın ki konuyu hafife aldığımdan, asla değil. Tıpkı Türkiye'deki milyonlarca kadın gibi ben de bir kez daha, yani hepimiz kadar sinirli ve öfkeliyim bu alınan karara. Gülümsediğim şey sadece şu: 3-5 tane erkeğin kendi aralarında karar verip milyonlarca kadını zapturapt altında tutabileceğini sanmaları. Bu gerçekten beni gülümsetiyor. Yoksa yaşadığımız ülkede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmanın nasıl bir cinayet, nasıl bir kadın düşmanlığı olduğunu sanıyorum Artı TV izleyicilerine anlatmama bile gerek yok Merve Hanım. Çünkü Daha çok yakın, yani sadece geçirdiğimiz, şu sirkte geçirdiğimiz son 3 günden 2 tane örnek vereceğim izleyicilerimize izniniz olursa.
Tabii.
Bunlardan bir tanesi malumunuz o İsmail Ağa tarikatı denen cemaatte 6 yaşından itibaren istismara uğrayan, bunu ses kayıtlarıyla kayıtlayan, şu anda o 2 tane çocuk tecavüzcüsü tutuklu bulunan dosyada dün Akit denen bir paçavra bir haber yapar, haber diyorum özür dileyerek, siz gibi habercilerden özür dileyerek diyorum bunu. Haber yaparak o çocuk tecavüzcüsünün ne kadar muteber biri olduğunu çocuğun 13-14 yaşındaki gelinlikli fotoğraflarını kullanarak verebildi bu ülkede. Bugün de bu arada vesilenizle duyurmuş olalım. Buna karşı ben de bir suç duyurusunda da bulundum. O paçavranın yaptığı bu suçu ve suçluyu övme işlemine karşı. Bu bir tane örnek. Bir tane daha örnek vereceğim. Manisa'da bir katil, bir cani. 84 yılında eşini öldürüyor, hapse giriyor, yetmiyor çıkıyor, 2003'te bir daha eşini öldürüyor, yetmiyor çıkıyor, pandemi affıyla çıkıyor, altını çizmek isterim. Pandemi affıyla iki kadının katili bir insan topluma geri dönüyor ve üçüncü kez bir kadının katili oluyor. Böyle bir ortamda dediğim gibi AKP Genel Başkanı olan bir tane erkek tek başına milyonlarca kadının garantisi olan İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyor. Daha sonra da üstüne yine bu saray rejimi vesilesiyle ancak cübbe giyme fırsatı bulabilmiş bir takım yargıyı temsil ettiği iddiasındaki kişiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasının hukuka uygun olduğuna karar veriyor. Dediğim gibi istediklerini yapsınlar, istediği hukuksuzluğa imza atsınlar, sadece bunların sonuçları olacağını unutmasınlar. Erkeklerin ne karar aldığı bizi bağlamıyor. Biz bu ülkenin kadınları olarak İstanbul Sözleşmesi'yle bağlıyız. Bu devleti de bu sözleşmeyle bağlı kılmak için elimizden geleni ardımıza koymayacağız önümüzdeki dönemde. Uzattım, kusura bakmayın ama şununla bitirmek gerekir. Hiç boşuna heveslenmesinler. Çünkü İstanbul Sözleşmesi kalacak, kadın düşmanları gidecek Merve Hanım.
Peki Sayın Kadıgil, şimdi zaten AKP iktidarının aslında ne gibi bir yol izlediğini, söylemlerini siz aktardınız bize iyi bir şekilde. Şimdi Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu da 2022 yılında öldürülen, katledilen kadınların sayısını açıkladı. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nın da açıkladığı bir veri var ancak her şeyde yaşadığımız gibi tabii ki iyimser şekilde sunuluyor, daha az sayılar veriyor ki Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu 2022 yılında 334 kadın cinayetinin gerçekleştiğini söyledi. 245'inin de şüpheli kadın ölümü olduğunu açıkladı. Peki siz İçişleri Bakanlığı'nın daha az şekilde bunu vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok normal ve eşyanın tabiatını açıkçası uygun değerlendiriyorum. Kadınlar iş aradığı için işsizlik yüksek diyebilen, ensar gibi durumlarda bir kereden bir şey olmaz diyebilen, kadın erkek eşitliği fıtrata aykırıdır ben buna karşıyım diyebilen, Daha çok yeni yine geçtiğimiz o 3 gün içerisinde bir kadın milletvekili AKP'nin çıkıp kimse 6 yaşındaki bir çocuğu başına bela almaz diyebilen, bu tür unsurları kendi bünyesinde siyasetçi diye barındırabilen bir yapının, AKP denen yapının bir bakanlığından bahsediyoruz. Yani hani <laughs> 2 artı 2 eşittir 4'tür diye bir açıklama yapsa geldiğimiz noktada İçişleri Bakanlığı, bunlar böyle diyorsa kesin bu işin içinde bir bit yeniği vardır diye düşünürüz. O yüzden her zaman olduğu gibi bunda da elbette sarayın atanmışlarına değil, yıllardır bu mücadeleyi yürüten kadın örgütlerine ve kendi kız kardeşlerimize güvenmeye devam edeceğiz. Çünkü yaşadığımız tüm süreçler bize şunu gösteriyor, bizim bizden başka hiç kimsemiz yok. O yüzden orada atanmış 3-5 erkeğin lafıyla mücadelemizden ödün verecek halimiz de yok, takdir edersiniz.
Şimdi ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bu karar verildi. Peki Türkiye İşçi Partisi olarak siz zaten suç duyurusunda bulunduğunuzu söylediniz yine kadınların yaşadığı duruma ilişkin. Bundan sonra peki nasıl yol izleyeceksiniz parti olarak?
Biraz kesildi yayın ama sanıyorum Türkiye İşçi Partisi olarak nasıl bir yol izleyeceğimizi sordunuz, doğru muyum?
Şu an Bundan sonra şimdi seçim, zaten seçim saftına da girdik bildiğiniz üzere. Sesimi alabiliyor musunuz Sayın Kadıgil?
Evet, şu an alıyorum. Az önce biraz zorlandım.
Şimdi 2023'e girdik. Kadın cinayetleri ne yazık ki yine ilk günden itibaren duymaya başladık basına yansıdığı şekilde. Ki bundan sonra da peki Türkiye İşçi Partisi olarak nasıl bir yol izleyeceksiniz? Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması aslında oldukça büyük bir durum. Nasıl bir yol izleyeceksiniz parti olarak?
Şöyle, muhakkak ki bunun için bütüncül bir yaklaşım geliştirmek zorunda olduğumuzun farkındayız. Bu bir. İkincisi, Türkiye'de yıllardır neredeyse ana muhalefet görevini üstlenmiş bir kadın hareketi var. Elbette bu kadın örgütleriyle dirsek temasıyla ilerlemeye de devam edeceğiz. Hepsinden önemlisi, biz Türkiye İşçi Partisi olarak şunu çok iyi biliyoruz. Kadın sorunu bu ülkedeki en büyük sorunlardan biri. Ve bunu fark etmeden, bunun gerçek kökenlerine dönmeden bununla mücadele etmemiz mümkün değil. O yüzden biz öncelikle kendi içimizde, iç işleyişimizde gerçek bir toplumsal eşitliğini çabalamak için var gücümüzle diyeyim uğraşıyoruz. Ama elbette bu kifayet etmeyecek. Gerçek sorun dediğimizde zaten tam olarak bu. Yani toplumsal cinsiyet eşitsizliği hali. Zaten İstanbul Sözleşmesi'ne savaş açmalarının da sebebi bu. Bu kadar kadın arkadaşımızın öldürülmesinin, kadın cinayetinin işlenmesinin sebebi de bu. Çocukların bu kadar eziyete, istismara maruz kalmasının, LGBT artıların bu denli düşmanlaştırılmasının esasında baktığınızda zengin heteroseksüel yaşlı erkekler dışında bu ülkede hiç kimseye bir yaşam hakkı tanınmamasının ve veya o yaşam hakkının ancak o az önce saydığım sıfatlara sahip erkeğin iki dudağı arasında okunmasından kaynaklı bir sorun. Bizim Türkiye İşçi Partisi olarak mücadele ettiğimiz şey tam da budur. Adıyla sanıyla budur. Yani ne kadın erkek fırsat eşitliği gibi öyle açık kapılar bırakarak hani hem ona hem ona yer alalım.
Böyle bir şey yok. Biz tam olarak bir toplumsal cinsiyet eşitliği istiyoruz. Bunun için zaten İstanbul Sözleşmesi'nin bu kadar arkasındayız. Çünkü İstanbul Sözleşmesi tam bu yükümü yükler devlete. Yani ortada bir sorun var. Çok komiğime gidiyor benim Merve Hanım. Kusura bakmayın, böyle AKP çıkıp şey falan diyor ya. Biz işte kadına yönelik şiddetle sıfır tolerans bilmem ne diye masallar anlatıyorlar. Ben bunu şuna benzetiyorum. Yani toplumsal cinsiyet eşitliği yok bu ülkede. Bizim tavanımız akıyor bu ülkede. İktidar orayı yamayabilecek tek araç olan İstanbul Sözleşmesi'ni sökmüş atmış. Şimdi elinde bir tane kağıt havluyla yerleri silip diyor ki ben kadına yönelik şiddetle mücadele ediyorum. Bir de utanmadan bununla ilgili alkış bekliyor. Bizim işte kendimizi koymak istediğimiz yer tam budur. Aman yok muhafazakarları ürkütmeyelim, aman öyle olmasın, ama böyle bir şey yok. Kadın, erkek ve kendini böyle tanımlamayan da tüm insanların haklarda ve fırsatlarda eşit olması ve toplum tarafından uydurulan bu rollerin ortadan kaldırılması elzem. Bizim de tüm mücadelemiz, tekrar ediyorum, kadın örgütleriyle elbette onların pusula edinerek bu eşitsizliğe karşı mücadele etmek ve İstanbul Sözleşmesi'ni geri alabilmek. Bunun da daha yani çok genel anlattım farkındayım ama pratik olarak soruyorsanız en birinci olmazsa olmaz şart koşulu saray rejiminden mümkün olan en kısa sürede kurtulmaktır. Çünkü ataerkil bir rejimin vücut bulmuş bir haliyle biz yaşıyoruz şu anda ne yazık ki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Kadıgil verdiğiniz değerli bilgiler için.
Çok dondunuz ama umarım duyabilmişsinizdir dediklerim. Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Teşekkürler tekrar. Evet.